Sevgili basın mensupları, değerli konuklar, bugün yirmi üç yıl sonra tekrar on yedi Ağustos depremini hem anmak hem de yine sözümüz var demek üzere bir basın açıklaması, basın toplantısı yapmak üzere bir aradayız. İl Koordinasyon Kurulu adına ben basın açıklamasını takdim etmek istiyorum. Büyük Marmara depreminin üzerinden geçen yirmi üç yılda yeterli tedbirler alınmadı. Yaşanacak benzer bir deprem çok daha büyük yıkım ve kayıpla sonuçlanacaktır. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Kocaeli Gölcük merkezli büyüklüğü, etkilediği alanın genişliği, sebep olduğu kayıplarla ülkemizin son yüzyılda yaşadığı en büyük felaketlerinden olan Marmara depreminin ve ardından yaşanan on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz Düzce depreminin üzerinden yirmi üç yıl geçti. Doğu Marmara'nın tamamını etkileyen bu depremler gerekli tedbirler alınmadığında doğal afetlerin ne büyük toplumsal felaketlere dönüşebildiğinin en acı örneği olarak tarihe geçti. yirmi binin üzerinde can kaybının yaşandığı Marmara depremlerinin ardından iki bin on birde Van'da, iki bin on dokuzda İstanbul'da, iki bin yirmide Manisa, Elazığ, Van ve İzmir'de meydana gelen depremler ise yıkım ve kayıplara sebep olan yanlış planlama, kentleşme ve yapılaşma politikalarının yaşanan acılara ve kayıplara rağmen devam ettiğini gösterdi. Marmara depremleriyle Van depreminin ardından mevcut yapılaşmanın güvenli hale getirilmesi, tehlike arz eden yapıların tespit edilerek yenilenmesi gerekçeleriyle iki bin on iki yılında afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun yürürlüğe kondu. iki bin on altı yılında ise uygulamaların ülke genelinde kamu denetimi olmaksızın uygulanabilmesi için kamu düzeni ve güvenliği, yapı ve altyapı hasarları, kaçak yapılarda dönüşüm gerekçelerine dahil edilerek altı bin üç yüz altı sayılı kanun Bakanlar Kurulu'nca uygun görülen her alanda uygulamasının önü açıldı. Depremlerin yarattığı yıkımın ve yaşadığımız toplumsal travmanın büyüklüğüne rağmen on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzdan bu yana geçen yirmi üç yıl boyunca deprem gerçeğiyle gerçekten yüzleştiğimiz, yeni depremlere hazırlanma konusunda yeterince mesafe kaydettiğimiz söylenemez. yirmi üç yılda afet riski olan yerleşim yerleri taşınmadı. Binalarımız depreme dayanıklı hale getirilmedi. Kent merkezlerinde gerektiği kadar deprem toplanma alanları oluşturulmadı. Afet sonrası kapsamlı kriz yönetim senaryoları hazırlanmadı. Bu süre içinde imar planları depreme hazırlıklı şehirler yaratmaktan çok kentsel rantın dağıtılması için bir araç olarak kullanıldı. Parsel bazında yapılan imar tadilatlarıyla ormanlık alanlar, su havzaları ve dere yatakları yapılaşmaya açıldı. Ülkemizdeki mevcut yapı stoğunun yüzde altmışının mimarlık ve mühendislik hizmeti almamış olmasına, on milyonun üzerinde yapının sağlıksız ve afetlere karşı dayanıksız olmasına karşın iki bin on iki yılından bugüne kadar yalnızca yüz doksan yedi bin yapı için riskli yapı tespiti yapıldı ve bunlardan yüz altmış beş bin yapı yıkıldı. Son yirmi yılda iki nokta yedi milyar metrekare alan için inşaat izni verilerek iki milyon yüz kırk dört bin altı yüz elli altı yeni yapı ruhsatı düzenlendi. on üç milyon üç yüz kırk sekiz bin dört yüz doksan iki konut üretildi. Bunlardan kaçı doğru zemin etütleri, uygun mimarlık ve mühendislik proje süreçleri En nihayetinde de gerekli denetimi gördü tartışılır. bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara ve iki bin on bir Van depremlerinden daha önce çıkarılan imar afları kapsamındaki kaçak yapıların çoğunun yıkılmasına ve binlerce yurttaşın hayatını kaybetmesine rağmen iki bin on sekiz yılında İmar Barışı adı altında yeni bir imar affı yürürlüğe girdi. Afet riski altındaki alanlarda olup olmadıklarına, kıyı alanları, tarım arazileri, orman alanları, içme suyu havzaları ve tarihi doğal arkeolojik sit alanları üzerine inşa edilip edilmediklerine bakılmaksızın üç milyon yüz on dokuz bin dokuz yüz kırk yedi kaçak ve imara aykırı yapı için yirmi altı milyar yüz elli bir milyon üç yüz seksen dokuz bin iki yüz altmış üç T L yapı kayıt belge bedeli alınarak riskli yapılar meşru hale geldi. Yapı güvenliği olmayan, planlama, mimarlık ve mühendislik süreçlerinden geçmemiş, teknik olarak sağlık ve güvenlik koşulları belirsiz toplam yedi milyon üç yüz doksan üç bin dört yüz on üç bağımsız bölüme kullanma izni niteliği taşıyan belge düzenlendi. Kentlerin yeniden yapılandırılması ve depreme dayanıksız binaların yenilenmesi için gerekli olan kentsel dönüşüm uygulamaları amacından saptırılarak inşaat firmalarına kaynak aktarılmasının, kentsel rantların belli kesimlerde toplanmasının bir aracı haline getirildi. Kent merkezlerinde bulunan afet toplanma alanı statüsündeki park, bahçe ve meydanlar yapılaşmaya açılarak afet sonrasında yaşamı sürdürmeye olanak verecek güvenli alanlar ortadan kaldırıldı. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü tarafından iki bin on dokuz yılında hazırlanan İstanbul ili olası deprem kayıp tahminlerinin güncellenmesi projesi sonuçlarına göre İstanbul bina stoğunun yalnızca yüzde otuzu iki bin yılı sonrası inşa edilmiştir. Olası bir depremde yaklaşık yüz doksan dört bin binanın yıkılacağı veya oturulamayacak derecede hasar göreceği, on dört bin yüz elli can kaybının yaşanacağı tahmin edilmektedir. Raporda kırk yedi bin kişinin ağır yaralanacağı veya hastane şartlarında tedavi görmesi gerekeceği ve altı yüz kırk bin hane yani yaklaşık iki milyon kişinin acil barınmaya ihtiyaç duyacağı öngörülmektedir. Ancak sağlık hizmetleri ve acil barınma için kullanılacak eğitim, sağlık ve spor tesislerinin yüzde ellisinin deprem etkisinin şiddetli olduğu bölgelerde bulunduğu, deprem sırasında işlevlerini devam ettirmesi zorunlu olan bu binaların hasar göreceği ve yapısal güvenliklerini koruyamayacakları belirtilmektedir. Son yıllarda sıklıkla yaşadığımız her deprem on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda yaşadığımız büyük felaketi çağrıştırmakta, depremin ülkemiz için ne kadar yakın bir tehlike olduğunu hatırlatmaktadır. Mevcut durumda artan nüfus ve yapılaşma nedeniyle yaşanacak benzer bir felaketin sonuçlarının çok ağır olacağı ortadadır. Devlet tüm yurttaşlara eşit, sağlıklı, güvenli yaşama koşullarında nitelikli yaşam çevreleri sağlamakla yükümlüdür. Salgın, afet ve kriz koşullarında başarılı iyileşme süreçleri için alınacak önlemlerin bilimsel ilkeler ve gerçeklerle toplum yararı gözetilerek oluşturulması, afet yönetimi hakkında geliştirilecek politikaların bilim insanlarını, meslek odalarını, akademik kuruluşları ve ilgili uzmanlıkları dikkate alarak oluşturulması zorunludur. Bugüne kadar pek çok yurttaşın hayatına mal olmuş ve olmaya devam eden büyük yıkımlara ve kayıplara sebep olan rant odaklı planlama, kentleşme ve yapılaşma politikaları terk edilmelidir. Benzer felaketleri bir daha yaşamamak için derhal adım atılmalıdır.
Yapı denetim sistemi TMMOB ve bağlı odalar, üniversiteler ve ilgili kesimlerin katılımıyla kamusal bir anlayışla yeniden düzenlenmelidir. Yapılaşmadan kaynaklanan risklerin bertaraf edilmesi için doğru ve yeterli bir risk yönetim sistemi oluşturulmalıdır. Bölgesel ve kentsel ölçekte sakınım planları hazırlanmalıdır. Ülke genelindeki yapılar incelenmeli, riskli yapılar tespit edilmeli, güvenli hale getirilmelidir. Uygun olmayan zemin ve arazilerde yapılar derhal boşaltılmalıdır. Tüm yaşam alanlarımız bilimin ve teknolojinin rehberliğinde insanların ihtiyaçları doğrultusunda ve doğayla barışık yapılandırılmalıdır. Güvenli yapılaşmanın sağlanması ve tüm bu süreçlerin sağlıklı işletilebilmesi için meslek odalarının sürece etkin katılımını sağlayacak yeni bir planlama, tasarım, üretim, denetleme süreci modeli benimsenmelidir. Bu vesileyle afetlerde kaybettiğimiz yurttaşlarımızı rahmet ve saygıyla anıyor, sahip olduğumuz mesleki uzmanlık ve toplumsal sorumluluklarımız kapsamında doğal afetlerin tahribata ve can kaybına yol açmasının temelinde yer alan bilimsel kentleşme, mimarlık ve mühendislik ilkelerine aykırı uygulamalar karşısında mücadelemizi kararlı bir şekilde sürdüreceğimizi değerli kamuoyuna sunuyoruz. Daha büyük acılar yaşamamak için depremi unutma, unutturma.
Katılımınız için teşekkürler. Başkanın okuduğu İ K K e, bildirimiz, TMMOB bildirimiz birçok konuyu özet olarak e, sizlere sundu. Ama biz İnşaat Mühendisleri Odası olarak birkaç konunun da altını çizmek istiyoruz. Yani notlarımız var. Bizim birazdan kendi e, İ M O e, çerçevesinde yapacağımız bir basın açıklamamız olacak. Oradan aldığım birkaç notu da e, tekrar altını çizmek adına paylaşıyorum. Söylenmediği için değil ama ikinciye, üçüncüye söyleyip Engin Başkan'ın da feryat ettiği gibi gerçekten artık feryat etmek istiyoruz bu konuda. Ee, İnşaat mühendisliği ile ilgili depreme dayanıklı yapı üretiminin ana unsuru inşaat mühendisi oluyor. Çünkü binaların can kayıplarına sebep olduğu gerçeğinden yola çıkarsak. Bu nedenle de inşaat mühendislerinin iyi yetişmiş, yeterli teknik elemanlar olmaları gerekiyor ve ihtiyaç temelli eğitim sistemine geçilmesi gerekiyor. Meslek yasamız bu bütün meslek disiplinleri için geçerli ve yetkin mühendislik yasamızın ya da yetkin e, meslek yasamızın çıkarılmasını senelerdir talep ediyoruz. Artık son noktaya geldik. Bunun altını çizmek isteriz. Ee, bazı şeyleri tamam tekrar yani söyleyeceğiz ama kentsel dönüşüm parsel bazında değil, kent planlarının bir parçası olarak ele alınmalı ve bütüncül olarak e, çözülmelidir.
E, İmar barışı nedeniyle e, kaçak ve mühendislik hizmeti almayan veya eksik alan yapıların e, durumları belli. Bunlar tespitli. Bu yapıların öncelikle dönüştürülmesi ya da deprem afetine dayanıklı hale getirilmesinin sağlanması lazım. Bunlar risklerini devam ettiriyorlar çünkü. Ee, çok önemli, önemsediğimiz bir başka konu, bunu bir kampanya haline getirdik, şantiye şefliği konusunu. Yapı üretim sürecinin önemli bir parçası olan şantiye şefliği konusunu sorunun bir parçası olmaktan çıkartılarak ayrı bir uzmanlık alanı olarak değerlendirilmesi ve her şantiyeye tam zamanlı bir şef görevlendirilmesi konusunu zaten kampanya haline getirmiştik. Altını çiziyoruz. Odamız bununla ilgili meslek içi eğitim programına da hazır. E, kampanyamızın bir parçası da bunu kapsıyordu. Şantiye şefliği bir meslek alanıdır ve e, ayrıca eğitimle desteklenmelidir, bir meslek içi eğitimle. Yapı denetim yasası e, kamusal bir hizmet alanı haline dönüştürülmeli e, ve ticari kaygılardan uzaklaştırılmalıdır. Ticari yanı ağır basan yapı denetim şirketi modeli yerine uzmanlık ve etik değerlere sahip yapı denetçilerinin etkinliğine dayalı, meslek odalarının sürece etkin katılımını sağlayacak yeni bir yapı denetim süreci modeli hayata geçirilmelidir. Bu modellemede proje denetimi de yapı denetiminden ayrılmalıdır. Ee, Ulusal Deprem Stratejisi ve Eylem Planı, yani bunu U D S E P olarak e, kısaltmışız. iki bin yirmi üçün derhal güncellenerek uygulamaya konulmasını istiyoruz. Bunun da çok en son güncellenmişi iki bin on yedide kaldı bildiğim kadarıyla. E, oradan da güzel, e, içimizi e, ferahlatıcı bir rapor çıkmamıştı.
Evet.
Çok acı bir rapor çıkmıştı. E, maalesef e, denetimsiz yapılar devam ettiği için bu geçirdiğimiz süreçte de bu acı tablonun daha da kötüleştiğini e, düşünüyoruz. Ama gerçekleri önümüze koymamız lazım. Kentimiz özelinde mevcut yapılarımızı mercek altına alarak olası bir depremde Bursa'nın deprem riskini ortaya koyacak, kentsel dönüşüm çalışmaları için öncelikli bölgelerin tespit edilmesini sağlayacak, mevcut yapılarımızın durumunu ortaya koyacak envanter çalışmalarını ivedilikle tamamlamamız gerekiyor. Bunu hep söylüyoruz, senelerdir duyuyorsunuz.
E, biz de duyuyoruz, siz de duyuyorsunuz ama bir envanter elimizde yok. Bu envanteri biz inşaat mühendisleri olarak e, çıkarılması konusunda her türlü teknik kadromuzun hazır olduğunu bir kez daha buradan duyuruyoruz, yineliyoruz. E, fakat tabii e, yasal düzenlemeler çerçevesinde buna yetkin kuruluş değiliz. Ancak destek verebiliriz. Ama bu desteğimiz sonuna kadar sürecektir. Şöyle bir sloganla bitirelim. İnsan hayatı değerlidir. Niteliksiz hiz-, e, mühendislik hizmetine ve denetimsizliğe terk edilemez.